Türkiye'nin en büyük doğalgaz keşfinin yapıldığı Zonguldak açıkları e, ve doğalgazın karaya çıkartıldığı Filyos Limanı. Türkiye'nin en büyük doğalgaz keşfi e, geçen yıllarda Karadeniz'de yapılmıştı, Zonguldak açıklarında. beş yıl, dört beş yıl süren e, doğalgazı kıyıya taşımaları çalışmaları sonucunda da e, gördüğünüz bu Zonguldak'ın Filyos bölgesine, Filyos Limanı'nın olduğu yerden doğalgaz, e, Türk gazı karaya çıkartılıp e, ana borulara bağlanmıştır ülke dağıtımına. İşte doğalgazın dağıtım yapıldığı, karaya çıkartıldığı bölge Filyos, Zonguldak. Gaz buradan karaya çıkıyor. Ve e,